Her yerde kalbimizdesin. Zuhal sen bizim her şeyimizsin. Her zaman her yerde kalbimizdesin. Zuhal sen bizim her şeyimizsin. Her zaman her yerde kalbimizdesin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Gel gel. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, var olun, sağ olun, var olun. Oy oy, ay ay, oh oh, yandan yandan, oh oh. <laughs> Çok teşekkür ederim. Dur dur gitmeyin. Harikasınız. Ay ay ay, ellerinize ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık, buyursunlar. Efendim Star TV ekranlarında Zuhal Topal'la İzdivaç programı bütün neşesiyle, güzelliğiyle, sevgisiyle başlamış bulunuyor. Sizler ekranlarınızın başına, sizler de stüdyomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Efendim gül kimden geldi bilmiyorum ama çok... Siz mi? Çok teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun. Michelle Pfeiffer göndermiş bana gülü. Çok teşekkür ederim, çok zarifsiniz. Orkestra arkadaşlarıma merhaba demek istiyorum. Bu güzel şarkıdan dolayı da bestekar, güftekar, yüce sanatçı Özgür Bey'e, efendim çok güzel seslendiren Tuğba ve Mert Bey'e de çok teşekkür ediyorum nezdinizde. Efendim tribün konuklarımıza merhaba diyorum ve burada yanımda iki tane yakışıklı var. Çok yetenekliler. Çok tatlı dilli güler yüzlüler. Hazırda bodyguardım artık onlar beni.
Çok nice, çok sağ olun. O sizin kendi
Her yere beraber gidiyoruz.
Aynen.
Nasıl?
Süper.
süper, harika.
Hadi ben nereye siz oraya.
Süper.
Peki gençler harikasınız. Sen de hemen Hüseyin'cim kriterlerini hatırlatıver hazır buradayken.
Teşekkürler.
Rica ediyorum.
18-25 yaşları arasında lise mezunu, kendine güvenen, enerji dolu benim gibi sevimli insanları bekliyorum. Bu kadar.
Bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz gençler. Alalım sizi tribüne. Buyursunlar.